Paranızın üzeri efendim. Afiyet olsun.
Samsun Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara sağlıklı ve ucuz ekmek sunmak için Samsun Halk Ekmek noktalarında hizmet vermeye başladı.
Dışarıda çok daha pahalı, fiyatlar çok uygun.
Ramazan ayının ilk gününden itibaren halkın sofralarına daha ucuz ve kaliteli ekmek ulaştırması için üç farklı noktada açılan Samsun Halk Ekmeği şubeleri önünde kuyruklar oluştu. Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Halk Ekmeği şubelerinde ekmek dokuz liradan, Ramazan pidesi ise on dokuz liradan satılınca görmüş olduğunuz gibi şubelerin önünde uzun kuyruklar oluştu.
Dışarıda otuz lira, burada on dokuz lira. on bir lira fark var. Allah razı olsunlar.
on dokuz liraya üç yüz yirmi gramlık Ramazan pidesinin fiyatından vatandaş memnun. Üstelik fırınlarda on iki buçuk liradan satılan ekmek halk ekmek şubelerinde dokuz liradan satılıyor.
Bir tane normal ekmek. Susamlı, o da susamlı. Başımıza bol bol dua ediyoruz.
Pideyi ve ekmeği ucuza alan vatandaşlar Belediye Başkanı Halit Doğan'a teşekkür ederken sayılarında artmasını talep etti.
Güzel yani şey yapması, fiyatların inmesi de güzel. Dışarıda otuz lira pide. E burada yirmi lira, bir tane alacağını az daha koyup iki tane alıyorsunuz. Tek isteğim bulvarada. O köprü var ya, o köprünün oradaki oraya yani bu stand kurulursa iyi olur.
Sayısı artsın diyor. Tabi bunu da belediyemiz bilir ama efendime söyleyeyim. Tabii ki diğer esnaflar da düşünmek lazım. Yani hep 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 bana da olmaz. Değil mi? Ama Ramazan'da güzel bir efendime söyleyeyim hizmet diye düşünüyorum.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Şu anda fiyatlar da gayet normal.